Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle düğmeler kullanarak harika bir anahtarlık yapacağız. Küpe de yapabilirsiniz. Dilediğiniz her şeyi uygulayabileceğiniz güzel bir örgü çalışması yapacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle tığımı geçirerek sık iğne yapar gibi bir ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde iki, şurayı sıkılıyoruz. üç, ne kadar alıyorsa şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aldı burası arkadaşlar. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Şöyle içerisinden geçirdim. Güzelce. Diğer deliğe geçtim. Bunu da böyle burada tepede yürüteceğim. Şöyle tığımı batırıp ipimi alıyorum. Bu ipi burada yürütüyorum. Şöyle bağlıyorum. Bu şekilde burayı da devam ettirelim. Diğer ipi alıyorum yine. İyice sıkılıyorum. Bunu buradan yürütüyorum yine. Şöyle çevirip gelelim. Bunu buraya artık birleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde.
Şöyle bir ikinciye battım. İkili trabzan yapıyorum. sekiz tane, bir ikinciye batıyorum tekrar. Şöyle bağladım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şöyle buraya bağlıyorum. Bu şekilde sekiz sekiz yaparak dolanıp gelelim. İlk başladığım yere şöyle bağladım. Şu şekilde bir çiçek elde ettim. Şu diğer rengimi alıyorum şimdi de. Şöyle birer zincir çekip batıyorum aralarına. Şöyle burayı şu şekilde inip bağladım. Burayı şöyle iniyorum ve de bağlıyorum. Bu şekilde bütün etrafını dolanıp gelelim arkadaşlar. En son başladığım yere batıyorum. Şimdi şöyle zincir çekiyorum.
Devam ediyorum. Şöyle yeteri uzunlukta zincirimi çektim. Şöyle hazırladım. Anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Çantalarınıza takabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle başka bir modelini de yaptım. Beğendiğinizi uygulayabilirsiniz. Gayet şık ve güzel oluyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.